Diye.
Ankara'yı da gezin demişsiniz.
Sakın ve sakın
Çok garip.
Bir hafta çok sıkıntılı bir şekilde hastanede yattım. O elinde tuttuğu şey çok kıymetli.
Ne desek sanki?
Gençliğimi elimden aldılar.
Hastaneye geldik. Benim yumurtalık dokum vardı.
Niye anlamayacaksın?
Bir yer bile yok.
Allah'ın cezaları.
Sana kızgın, sana hasret, yine ben.
Elim ayağım titriyor.
Ne yapacaksın?
Ben altı yıl önce meme kanseri tanısı almıştım.
I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping.
Selam.
Hello.
<laughs> Yine biz, yine bu üçlü, yine bir vlog.
Var.
Çok istemişsiniz bu vlogu. Bir kişi.
<laughs> D M'den çok geldi. Ee, lütfen çekin diye.
Ankara'yı da gezin demişsiniz.
Evet, bu sefer.
Fan sayfası bile açılmış bizim hakkımızda.
Yani.
Ee, bugün Ankara'dayız. Ee, hastaneye gidiyoruz. Ee, bizim vazgeçilmez mekanımız. <laughs> Hepimiz çok seviyoruz hastaneye gitmeyi. Ee, bugün benim için gidiyoruz ama. Uzun zamandır da hastaneye gitmiyordum.
Her vlogda biri için giderim.
Ay yok, Allah korusun ya. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Evet.
Bugün hastaneye gidiyoruz işte. Hazırlandık biraz, belki bir şeyler yaparız diye. Neden hastaneye gittiğimizi birazdan anlatacağım.
Bugün neredeyiz? Ankara. Çok garip.
Semtimizi de söylemek isterim.
Yok yok yok, kapat.
Yok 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 yok. Ne desek sanki?
O elinde tuttuğu şey çok kıymetli ve değerli bir şey.
Ne yapıyorsunuz? Beni sıkıştırmayın ya.
Yani <laughs> trafikte kadın şoför sıkıştırmayın.
Şu kızı sıkıştırmayın ya.
Tabii ki yapamadılar öyle bir şey.
Ee, o elinde tuttuğu şey çok değerli ve paha biçilemez bir şey.
Birazdan bunun içinde ne olduğunu açıklayacağız.
Ne olduğunu anlatacağız.
Ben büyük hissediyorum.
<laughs> Videoyu izlemeye devam edin.
Şimdi mazot alacağım.
Çok güzel yaptım saçlarımı.
Paran kadar
Sevilen aktiviteniz ama. Oto yıkama.
Arabayı.
Ama bıcı bıcı yok. Bıcı bıcı en sevilen.
Evet.
En sevilenin en sevileni. Araba kullananlar bilir ki en heyecanlı şey oto yıkamaya bıcı bıcıya para attıktan sonra arabaya binme hızı. <laughs> O arada binemezseniz banırsınız. Ben işte su makine kullanma tamiri.
basınçlı suyla makine kullanma talimatlarını söyleyeceğim size. bir. Basınçlı su tabancasını sıkı tutun. iki. iki lirayı makineye at. üç. Yeşil düğmeye bas. dört. Yıkama süresince tazyik tabancasını bırakma. Burada Yazmıyor ama ben beşinci söylüyorum. Sakın ve sakın basınçlı su tabancasına elinizi tutmayın. <laughs> Bu da tecrübelerimden.
Ne? <laughs> Anlamadım, salak gibi bak.
Ben biterim anladım.
Sarılırım birine, hatırlatır birine yar. Küsmenin ne faydası var? Soğuk gidiyor bahar.
Bugün de ayrıcalıklıyız. Park yeri bulamadık.
Thanks God.
Hocanın yerini açtılar bize. Doktorlardan birinin.
Gençliğimi elimden aldılar. Staj yapıyordum ben.
Sesli konuş biraz.
Staj yapıyordum ben.
Hastaneye geldik. Ee, kadın doğuma geldik. Benim yumurtalık dokum vardı. altı sene önce e, kemoterapiden kaynaklı dondurmuştuk. Yani hastaneden çıkınca uzunca anlatırım bunu detaylıca.
Yumurtalık doku bloğu.
Ee, şimdi hastaneye gideceğiz. Onun için belge vermem gerekiyor. Çıkınca anlatırım.
Sen virüslü müsün?
Şimdi aşağıya iniyorum. Bunun için ücret ödemem gerekiyor. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Aşağıdan vezneden aldığım belgeyi yukarıya vermem gerekiyor. Ameliyat olduğumda bu koridorda yatmıştım. Odam buradaydı.
Spor amaçlıdır. Spor kıyafeti olmadan gitmeni spor yaparlar. Benim spor kıyafetim yok, acil açmam lazım.
Kurtuluş Parkı'na geldik.
Yay!
Ankaralılar iyi bilir. Lise zamanları burada geçenler.
Ergen.
<laughs> Çok güzel güneş var.
Bak çimlere.
Çimler soğuktur şimdi.
Çocuğunuz olmaz.
Şu anda beyin jimnastiği yapıyorum spor olarak.
<laughs> Spor kıyafetimiz yok. Kot. Mont.
Maske mi takacağız ya?
<laughs> Çok insan var burada da.
Adam bunu kendi yapar.
Spor yapanları rahatsız etmeyiniz.
Spor yaparken maske nasıl takabilirim?
Nerede?
Betül yoruldun mu? <laughs> Üç adım attık. Üç. Kalk hadi, hareket hareket. Kalk kalk kalk. Şapkan da güzelmiş.
Thanks.
Kurtuluş Parkı'nda yer bulamadık. Oturacak bir yer bile yok.
Allah'ın cezaları.
Herkes mi dışarıda olur ya?
Hava soğuk. Hava
Sabah sekizden gelmemiz lazım.
Hava soğuk. Neyse biz de şimdi Gençlik Parkı'na gidiyoruz. Biraz oturup bir şeyler çekmek için. Öyle. Mevsimler geçerken, Temmuz gelir giderken,
çok istedim yanımda,
sen yoktun. Yer bulamayınca Gençlik Parkı'na geldik. Burası bomboş.
Espri makinesi.
Esprimatikler. <laughs> Of, acıktık biz. Uzun zamandır da hamburger falan yemediğimiz için.
Uzun zaman yememe sepeti getirme tıkla gelmez.
Ne? Kimse anlamayacak bunu ama.
Ya niye anlamayacaksınız? Çünkü getirmediler. Açık alana yokmuş sipariş. <laughs> Getirme mutluluk. Getirme mutluluk. Getirme.
Keşke şu an bir yere gidiyor olsaydık. Ama içeriye girip yemek alacağız.
Aslında gidiyoruz.
Keşke ya.
Sivas'a.
<laughs> Yeter şu Sivas muhabbeti bitsin.
Niye iki saatte gider geliriz?
İki tane maske takmanın avantajları. <laughs> Yüzüm asla üşümüyor. Asla.
Yine en başa dön. Şey dur bunu demeyecek.
<laughs> Yine İzmir treni. Acıktım. Elim ayağım titriyor.
Amca yetişirse. Evet, hayatım mükemmel geçir.
Yetişti ya. Yetişti. <laughs> Galiba kapalı ya. Ay nefes nefese kaldım. Çabuk çabuk çabuk. Üf, kapalı mı?
Her yer kapalı ya.
Şimdi almıştınız.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz Gençlik Parkı'na girdik, acıktık. Dedik ki gidelim tren garındaki burgerden bir şeyler alalım.
Aa bunlar şeydeydi. <laughs> Bunları gördünüz mü? Kardalardı bu ikisi. <laughs> Buraya nasıl gelmişler bizden hızlı?
<laughs> Neyse. Ee, sonra e, tren garındaki burger'a gittik.
Ay hapşıracağım.
Burger, McDonald's ne varsa kapalı tren garında. Neyse dedik ki Anafartalar, Ulus'taki burger'a gidelim arabayla.
Peçete çek.
Sonra geldik buraya, trafikten çıkamıyoruz ve aslında bir nokta bir kilometre falan gösteriyordu ama <laughs> acıktığımız için
Açlık çok kötü. Açlıkla sınanmak çok kötü.
Bayılacağım artık.
yürüyemedik de ya, üşendik. Polisten azar yedik. <laughs>
Polisten kaçın.
Yani hiçbir iş beceremedik.
Polis sana ne dedi Halime?
Ne yapacaksın?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Uzun zamandır bir yere çıkmıyorduk ve Ankara'da o, e, arabayla hiçbir yere
Nereden gidiyorduk?
Nereden
çıkılmamalı.
Şu karşıdan mı?
gidiyorsun?
Sağa döneceksin.
Şuradan. Hayır.
Captain.
Evet, sağa döneceksin.
Evet, sağ mı?
<laughs> O kadar saçma bir gün ki bir vlog çekecektik, oturup bir şeyler yerken bir şeyler anlatacaktık ama
Vlog çekmek o kadar kolay değil.
Tüm ipneler.
nasip olmadı.
<laughs> Yine herkes benim üzerime açıyor.
<laughs> Ay Allah'ım. Ankara trafiği kilit.
Bana ceza yazılırsa navigasyon yüzünden. Polis kızma.
Kızmadı ki.
Ne diyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne, nereye gideceğim? Ne yapacağım?
Bak herkes oradan gidiyor.
Herkes oradan gidiyor, oradan gidiyor. Bana ehliyet kim verdi ki? Allah gibi nereden beni çekti? <laughs>
<laughs> Tipe bak, ağzını yüzünü kapatmışsın tamamen. Aç şunu.
Amcacım ne bakıyorsun?
Korku filmi.
Şunu.
Can beni çağırır sandım çok korktum.
Sen nereye gidiyorsun?
Arkadaş.
Birazdan kusacağım.
Sesin duyulmuyor muhtemelen. Birazdan kusarım. Şükür ki yemeğe kavuştuk. <laughs> Yemeğe erişmek bu kadar zor olmamalıydı ya. Şansımıza da şöyle bir şey olur. Derler Gençlik Parkı'nı kapatıyoruz. <laughs> Allah'ım şükürler olsun geldik ya Rab.
Allah'ım şükür. Koşun.
Karnım guruldu ya.
Arkadaşlar eğer hedeflerinize kararlılıkla yürürseniz başarabilirsiniz.
Ben biraz önce ne dedim? İzmir'den iyi.
Ben anladım.
Şubat'ta İzmir çok soğuktu.
Patatesini nereye sakladın?
Dökülmüş ya.
Hadi aklından birini tut.
Şapkası da.
Hadi.
Ben üşüyorum gidelim dedim ama dinlemiyorlar.
Ünlü mü ünsüz mü?
Ünlü ünlü.
Tamam tuttum.
Bilindik biri olsun ama.
Bilindik.
Hadi sen soru sor.
Ya üşüdüğüm için odaklanamıyorum.
Tam çık oradan hadi ben oynayayım Betül'le.
Ee, ne yaptık?
Ellerim üşüyor.
Soğuktan donduk. Bu ne arkadaş?
Ellerim üşüyor.
Bizim tüm gezmelerimiz soğuk yüzünden sabote ediliyor ya.
Hmm.
Şurada daha kola içiyor.
Kars'a gitsek bile bu kadar soğuk olmaz.
Midemi yeterince delemedim henüz.
Herkese yeniden selam. Ee, sabah hastaneye neden gittiğimizi anlatma imkanım olmadı gezip dolaşırken. Ben altı yıl önce meme kanseri tanısı almıştım ee, ve kanser tanısından dolayı kemoterapi tedavisi almam gerekiyordu. Kemoterapi de tüm vücuda zarar verdiği gibi yumurtalıklara da zarar veriyor. Ee, ve benim yumurtalıklarımı dondurmam gerekiyordu. Yani doku alıp dondurmak gerekiyordu. Çünkü e, menstruasyon döngüsü, adet döngüsü durduğu için e, kemoterapiden kaynaklı. E, daha sonra e, menstruasyon döngüsünü tekrar başlatabilmek için e, doku dondurma işlemi yaptırmak gerekiyordu. Ben de altı sene önce bunun için bir ameliyat oldum. E, sağ yumurtalığımın yarısı alıp donduru, yani ameliyatla alınıp donduruldu. E, ve bunun için her sene gidip hastaneye dilekçe vermem gerekiyor. Yani bir sene daha dondurmak istiyorum. Hani bu yıl kullanmak istemiyorum diye. Bugün de onun için hastaneye gittik. Daha sonra da gezdik biraz ama şu an çok <laughs> üşüyoruz. Arabaya geldik. Şimdi belki eve gidebiliriz ya da biraz arabada otururuz. Bilemiyorum. Bu şekilde kızlar. Selam vermek ister misiniz?
Bu kadar. Hayır.
<laughs> Çok üşüdük. <laughs> Şimdi öyle oturuyoruz. Çok ciddi ciddi anlatınca da böyle garip hissettim.
Çok ciddi.
Hadi gidelim.
Böyle.
Bir tane şiir vardı, neydi? Artık demir almak gelmişse bu limandan. <laughs> Neydi?
Yeter, kestik.
Hadi gel, yol boş.
Hadi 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 çık çık çık.
Hadi gel.
Hadi evimize gidiyoruz artık.
Neydi o şiir? Neydi o şiir? Şiire bir baksana.
Ee, benim bu olduğum over dokusu dondurma, yumurtalık dokusu dondurma ameliyatında e, ameliyatta doktor hatasından kaynaklanan bir sıkıntı yaşadım. Ama bayağı böyle ciddi bir sıkıntıydı yani. Hastanede yattım günlerce ki on beş dakikalık ameliyattı. E, akşamda taburcu olup eve dönecektim. Ama bir hafta çok sıkıntılı bir şekilde hastanede yattım. Bunu da başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Çünkü biraz uzun bir konu. Bugün bu şarkıyı üçüncüye dinliyoruz radyoda ve artık sıkıldım. Şu arkadaki de Tuğkan fanı. Tuğkan Betül'ü bul.
Bilmem, yorma, yorma. Kendinden geçme. Yeter yeter. Yalnız mı kaldım? Yalnız mı kaldım?
Ay keşke konsere gitsek ya.
Belki alışmam lazım.
Yazsam sahilimin ıslak kumlarına, denizler gider mi suyuma? Görünmem senden başkasına iki gözüm ağlar. Dünyanın en güzel eğlencesi. Geliyor, geliyor. <laughs>
Ay sanki biz gidiyoruz.
Bunu hep ben de yaşıyorum. Bak gidiyoruz sanki. Gitmiyoruz.
Gidiyoruz. Aa, gidiyoruz. Şey var ya, neydi? Son durakta böyle bunun içinde ölüyorlar.
Ya sus. Aptal.
<laughs>
Ay çok korkunç.
Aa, düşünsene kalıyorsun burada.
Gitme.
Çekmeyin, çekmeyin.
Neyse yani çay içmeye gel.
Aynen.
Öpüldün.
Görüşürüz.
You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.